Bolluk ve güven hissini yaratma meditasyonuna hoş geldin. Şimdi hayatın akışı içinde bir an dur. Tüm seslerin ardında hep derin bir sessizlik var. Ve orada her şeyin kaynağına bağlıyız. Ve o kaynak tam şu anda senin içinde de uyanmak üzere. Burası bir kapı gibi. Güvene, desteklenmeye ve içsel bolluğa açılan çok güzel bir kapı. Hazırsan birlikte o kapıya doğru yavaşça ilerleyelim. Önce bedenimizi gevşeteceğiz. Rahatça bir yere uzan lütfen. Ve omuzlarını serbest bırak. Çenen yumuşasın. Yüzündeki, alnındaki tüm gerginlikler çözülsün. Bırak tüm bedenin gevşesin ve rahatlasın. Şimdi derin bir nefes al ve nefes verirken yavaşça kendi içine dön. Bir nefes daha al ve ver. Ve her nefeste sadece sen varsın. Kendini hisset. Ruhunu hisset. Burası senin alanın, senin iç dünyan. Her nefesinle gevşemeye ve derinleşmeye devam ediyorsun. Uzandığın yer sanki iyice seni içine çekiyor ve iyice oraya gömülüyorsun. Güvendesin ve tamamen gevşiyorsun. Şimdi hayal et. Köklerinden uzanan altın ışıklar var. Ayak tabanlarından toprağa doğru yayılmaya başlıyorlar. Ve her nefesine gittikçe daha derine iniyorlar.
Yayılıyor ve toprağa uzanmaya, toprağın derinlerine inmeye devam ediyor. Bu altın ışıklar gittikçe derinleşiyor ve seni toprağın bilgeliğine ve desteğine bağlıyorlar. Her nefeste daha da güvenli, daha da sağlam hissediyorsun. Şu anda destekleniyorum cümlesini tekrarla içinden. Destekleniyorum, güvendeyim, hayat bana akar. Şimdi bir an için hayal et. Bolluk senin etrafında bir enerji alanı gibi seni sarmaya başlıyor. Bu enerji altın renkli, sıcak ve yumuşak bir alan yaratıyor ve etrafını sarıyor. Ve onun içinde eksiklik değil, tamamlanmışlık hissediyorsun. İhtiyacın olan her şeyin sana zaten geldiğini, sana zaten verildiğini bilmenin huzurunu yaşıyorsun. Bu huzuru en derinlerinde hissediyorsun. Sanki evren seninle konuşuyor. Ve sana diyor ki, sen hazır olduğunda ben zaten buradaydım. İzin ver bu alan seni iyice sarsın. Ruhuna, kalbine, zihnine, tüm hücrelerine ve organlarına, tüm bedenine, oradan enerji alanına, tüm aura alanına yayılsın. Bu enerjiyi iyice hisset. Bunun içinde kısa bir süre kal.
Ve şimdi içinden benim söyleyeceğim cümleleri tekrarla. Bolluğu sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi alma frekansına açıyorum. Evrenin beni desteklediğine inanıyorum. Hayat bana her gün daha fazla güven sunuyor. Varlığım değerli. Bolluk benim en doğal hakkım. Bolluk benim doğuştan hakkım. Hakkım olanı almayı kabul ediyorum. Şimdi etrafındaki bu altın ışığı yavaşça kalbine doğru topla. Hepsi, tüm ışık kalbine doğru çekiliyor. Kalbin bu ışıkları çeken bir mıknatıs gibi. Hepsi toplanıyor, toplanıyor ve o ışığı içinde taşıyorsun artık. Hepsi kalbinde, bedeninde, zihninde, tüm enerji alanında bu hissi mühürle. Burası senin doğal alanın. Bolluk, sevgi, güven ve destek burada. Ve zaten hepsi sendeydi. Artık sadece hatırlıyorsun. Şimdi nazikçe kendine, ruhuna, kalbine bu desteği almana hizmet eden her ruha, her kalbe, her enerjiye tek tek teşekkür et. Bu teşekkürü kalbinde hisset ve içten bir teşekkür et. Teşekkür ederim. Şükürler olsun.
Ve fiziksel dünyana dönmeden önce içinden şu cümleyi tekrarla. Hayat bana aktıkça ben de hayata güvenle akıyorum. Hayat bana aktıkça ben de hayata güvenle akıyorum. Hayat bana aktıkça ben de hayata güvenle akıyorum. Derin bir nefes al ve nefes verirken bedenini hisset. Uzandığın yerdeki bedenini hatırla. Tekrar derin bir nefes al ve nefes verirken yavaşça ellerini, ayaklarını oynatabilirsin. Ve hazır hissettiğin zaman gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.